Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız arkadaşlar. Evet. Şimdi fincanımız evet tutmuş. Biraz zor açıldı gördünüz. Dilek dilediyseniz inşallah dilekleriniz kabul olsun. İnşallah dedik, bak gene yanıldık. Amin inşallah. Şimdi hemen diyor ki evet sıkıntılarım falan geçiyor diyor. Bak burada sanki şöyle uzanmışsın, bak şöyle uzanmışsın. Ellerini de kafanın arkasında, hani böyle şey yaparız ya, ellerimizi kafamızın arkasına koyup uzanıp da hayal kurarız ya. Bak burada gerçekten uzanmış, bak dizlerini falan görüyor musun? Şöyle yatmış uzanmış. Kafasının üstünde de burada da bunun hayali var, tamam mı? Hayali galiba burada karınca olduğuna göre herhalde çok para kazanmak, çok maddi açılardan rahatlamak, çok para kazanmak gibi hayalleri var gibi görünüyor. Ama bayağı da aydınlıkta çıkmış. Demek ki dilekleri, hayalleri neyse gerçek olacak gibi görünüyor. Şimdi hemen böyle kafasının üzerinde 1, 2, 3. Hemen bunun aslında 1, 2, 3, 4, 4 yerden alacağı var galiba. Böyle ufak ufak paralar gibi görünüyor. Bir yerden alacak paraları var. Paralar gelmemiş herhalde, önümüzdeki günlerde gelecek gibi görünüyor. <clears throat> Burada fark ettinse şurada bir zürafa, şurada bir ceylan var. Şurada bir bayan var. Bak karnı ne kadar şişman, böyle gerçekten karnı şişmiş. Ya sıkıntıdan karnı şiş ya da hamile. Elinde bir şey var böyle telefon gibi. Sanki onların resimlerini çekiyor gibi görünüyor. Bak. Kocaman bir aslan. Aslanın tam kuyruğunun orada bir ceylan. Bir tarafı aslan, bir tarafı ceylan. Hem güçleneceksin hem çok güzel kısmetler yakalayacaksın diyor. Etrafın temiz, aydın, aslında aydınlık, kısmetlerin de çok. Yalnız sen biraz kalabalık ortamların içerisinde olabilirsin. Hem bu aralarda çok fazla kalabalıklarda olmaktan sıkılacaksın gibi görünüyor. <laughs> Şimdi şurada uzun boylu zayıf bir erkek çıkmış. Sanki dikkat ettim bak, elinde böyle gitar gibi, saz gibi bir şey var. Enstrüman çalan birisi olabilir. Diyor ki bu kimse diyor, bak şuradaki çatıyı gördün mü? Sanki oradan çıkıyor. Acaba sen böyle müzik dersleri veren biri olabilir misin? Ya da böyle bak sanki şurada bir sahne var. Dur bir şey bulup geliyorum. Heh, geldim. Bak şimdi şurada bak görüyor musun? Şöyle sahne gibi bir şey var. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu sahnenin içinde iki kişi var. Şimdi bu gelinle damat gibi sen bir düğüne gideceksin. Bak burada belki orada enstrüman çalan biri var. Onunla belki de tanıdığın birisi. Onunla orada karşılaşacaksın, konuşacaksınız falan ama bak burada beyaz beyaz görüyor musun? Gelinle damat var. Böyle bir sanki böyle bir sahne gibi bir yer hazırlanmış. Orada oturuyorlar, ayakta duruyorlar hatta. Belki burada fotoğraf çekimi yapılıyor gibi. Çok değişik yani.
Değişik bir şekilde düzenlenmiş bir yer burası. Ama diyor ki daha şanslı olacağın, çok daha güzel süreçlerin içerisindesin. Bu organizasyon, bu kalabalığa da ne zaman katılacaksın? Nisan 9 ya da 19 gibi galiba. Burada birisiyle karşılıklı konuşuyorsunuz. Tam şu ortada bir şey var. Neyse burada ortada bir şey var. Onunla ilgili konuşuyorsunuz. Bu çok ani bir gündem olacak. Ortadaki şey neyse işte bak. İkiniz de böyle bakıyorsunuz. Şu karşıdaki galiba bilir kişi. Kimse böyle onunla ilgili bir şeyler söylüyor. Ya bu böyle olur, şöyle olur falan gibi. Burada 3 rakamı. Yani bu ayın içerisinde bazı gelişmeler olacak gibi görünüyor. Şimdi şurada dalgalı saçları olan bir bayan var bak. Görüyor musun saçlarına bak. Dalgalı saçları olan bir bayan var. Kafasının üzerinde bir kaplumbağa, kaplumbağanın üzerinde bir soru işareti. Bunun bir ev problemi var ve bu ev problemiyle ilgili fazla da ne yapacağını bilemiyor. Burada bu kişi kimse belki de senden bir konuyla ilgili destek isteyecek olabilir. Şunun komplesine bakarsan bak gözü bile var burada. Kocaman bir yunus balığı. Şimdi diyor ki aslında sen diyor bu ayın içinde maddi konularda rahatlamalar yaşamaya başlayacaksın bu aydan itibaren. Ne gibi? Gelmeyen paralar gelecek. İşte hani demin de dediğimiz gibi ne zamandır gelmeyen paraların vardır. Alamadığın böyle ne bileyim sıkıntısını duyduğun bir şeyler vardır. Bunlar artık yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Burada iki tane <clears throat> büyük büyük köpekler çıkmış. Köpekler bizim sadık dostlarımız, hep biliyorsunuz, öyle diyorum. Burada iki kişiden bu mirastı, paraydı, bu konularla ilgili konuşmalar yapacaksın diyor. Ve burada büyükçe bir kaz çıkmış. Şimdi çok büyük, çok güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. İki tane arkadaşının desteğiyle. Ama bak buradan gelecek olan parayla böyle ufak bir para olarak düşünme. Ne iş yapıyorsan sen kendi işine göre al. Ne iş yapıyorsan buradan gelecek parayla gerçekten böyle güzel bir ev alabilirsin. Zaten burada bir at var ve sen atın sırtında çıkmışsın. Bak tertemiz, aydınlık. Etrafın daha temiz, daha aydınlık. Daha sıkıntılarından arınmışsın. Burada bir arı çıkmış. Arı gibi de çalışkansın demek ki. Hemen bak iki parça kısmet. İki parça büyük kısmetlerim var. Burada önemli bir telefon görüşmesi yapacaksın. Bak şimdi. Şimdi bak şu şekli görüyor musun? Gördün mü bak. Bebek sahibi olamıyorsan. Böyle bir belki böyle tüp bebek falan gibi. Hani şu an için değil ama 6. ay ve sonrasında bununla ilgili hani şimdi bak bebek sahibi olamıyorsundur, ne zamandır uğraşıyorsundur. Şimdi 6. aydan itibaren bununla ilgili bir gündemlerin olabilir. Şu anda hiç aklında böyle bir şeyler yok. Bak dikkat et, ayın böyle yarısından sonra ya da sizin belki böyle bir ne bileyim tanıdık eş dost bu konularla alakalı bazı gündemler, bazı gelişmeler olacak gibi görünüyor. Ve bununla ilgili birileriyle telefon görüşmeleri yapacaksınız gibi görünüyor bak telefonlara.
Burada <clears throat> görüyorsun değil mi? Kısmetler. Evet, bolluk, bereket, kısmetlerin artıyor. Kafanda soru işaretleri varsa soru işaretleri giderilecek. Burada büyükçe bir anahtar çıkmış, bir şeyler sahibi olacaksın. Ve yalnız bu bir şeyler sahibi olmak senin üçüncü ay. Diyor ki bu aydan itibaren başlıyor her şey diyor. Yani her neye başlayacaksan bu aydan itibaren başlayacaksın. Ama bak bir şey söyleyeceğim sana. Bunu gördün mü? Bu bak şunlar yumurtalıklar. Bak bununla alakalı burada da aynı simge var. Bak burada da aynı simge var. Her yerde bu çıkmış. Eğer diyor ki sen bebek sahibi olmak istiyorsan bununla ilgili böyle bir ışık yanabilir diyor bak. Hadi bakalım hayırlısı. Vardı bebek sahibi olmak isteyenler değil mi? Sorular vardı bununla alakalı. Çok güzel kuşlar, çok güzel haberler. Büyükçe bir kuş bak görüyor musun? Kocaman kanatlarını açmış. Önemli haberler getiriyor. Evet, sıkıntılar gidiyor. İki kişi hanene doğru yönelmişler. Hanene doğru geliyorlar. Hadi bakalım. Öyle çok kahve koymuş ki. Görüyorsun öyle. Bütün kahvem gitmiş. Bunu benim oğlan yapmıştı. Herhalde yani bu kahve kutusundaki bütün kahveyi koymuş gibime geldi. Gitti kahvem. Evet. Görüyorsun değil mi? Bak. Bak. Bütün kahveyi koymuş. Benim oğlan beni iflas ettirdi. <laughs> Hemen burada iki kişiyi bak görüyorsun değil mi? Böyle bir şey var burada. Şimdi bu iki kişi bunu paylaşamıyorlar. Yani biri oradan gerçekten burada bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bu neyle ilgili biliyor musun? Bir tane ev meselesi var ortada. Bunlar iki kardeşler o evle alakalı, o ev konusu için birbirlerine girecekler gibi görünüyor. Şimdi sen burada taraf değilsin. Sen burada bak şuradasın, izliyorsun ve sen galiba şöyle kararlar almışsın. Ben bunların bundan sonra hiçbir şeyin içinde olmayacağım. Ben bunların bundan sonra hiçbir şeylerine karışmayacağım. Hani sana deseler bile sen böyle uzakta duracaksın gibi görünüyor. Kocaman bir kuşun sırtındasın sen. Kuşun altında yumurtası çıkmış. Burada minik bir yavru daha var. Diyor ki sen zaten kendi işine gücüne odaklı olacaksın. Kendi kısmetlerin var. Onlar gelecek. Çok kalabalık ortamlar. Şimdi bak sen nerede oturuyorsan o oturduğun yerde böyle ne zaman gibi diyeyim 5. aydan itibaren böyle bu iki kişinin gerçekten sokakların ortasında böyle bağıra çağıra kavga ettiklerine falan şahit olabilirsin. Hatta burada diyeceksin ki aman yok ben hiç gidip de kimseyle muhatap olamam, benden uzak olsunlar falan diyeceksin ama kavga fena bayağı sürecek gibi görünüyor. Bak minik kaplumbağayı gördün mü? Burada bir bayrak çıkmış. Devlet kapısından beklediğin bazı haberler varsa geliyor. Bak kaplumbağa gördün mü? Kocaman bir balığın sırtında çıkmış. Hem maddi açılardan rahatlayacaksın hem de oradan gelen parayla ev alacak olabilirsin. Ufak bir ev.
Burada bir şöyle şunun gibi bir şey tutmuş biri var. Yani böyle bir direk gibi. Bunun dışında ne var diyelim. Evet, bunlar hala kavga yapıyorlar. Bak, hala kavga <laughs> yapıyorlar. Arkalarından temiz bir yol açılmış aslında. Şurada önlerinde de aslında aydınlık bir yol var. Ama burada biraz çekememezlik var gibi görünüyor. Şurada karşılıklı konuşan iki kişi var. Aman şey su bardağını sürecektim neredeyse. Büyük bir kazan kaynıyor. <laughs> Evet, cadı kazanı kaynıyor. Tamam mı? Dedikodular, laflar, sözler. İşte ben bunu yaptım da siz ne yaptınız falan gibi bir sürü laflar, sözler kaynamaya başlamış. Burada büyükçe bir balık. Yalnız senin bir ev değişikliğin belki olabilir. Belki ev almak, yeni bir eve taşınmak falan gibi bir değişiklik yapacak olabilirsin önümüzdeki günlerde. Bununla ilgili de destekleniyorsun gibi görünüyor. Evet, hadi bakalım bir de kart çekelim. Diyor ki bak diyor, bu şu aralar böyle hani hayal kuruyordun ya böyle. Şu aralar biraz daha hayalci olabilirsin ama diyor gerçekçi olmayı ihmal etme. Gerçeklerden kaçma diyor. Evet, hislerinle ilerlemek güzel ama mantığını da kullan diyor. Şimdi burada diyor ki sosyal çevrende bazı insanları hayatından gönderebilirsin. Mesela hayatını, düzenini bozan insanlar. Onlarla ilgili bir karar aşamasına geleceksin. Ya hep ya hiç diyecek olabilirsin. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Zorlandığın süreçlerle ilgili çözüm yolları geliyor. Evet, ne diyor? Biraz sorumlulukların artmış. İletişim konularında aslında daha güzel iletişimler kuracaksın. Hayatındaki insanla da güzel iletişimler kuracaksın. Ve diyor ki iş, para, kariyer konularıyla ilgili de evet hayatına güzellikler geliyor. Bir kere zaten ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Kararsız olduğun konularla ilgili burada diyor ki aile büyüklerin falan seni bazı şeylerle ilgili yönlendirebilirler diyor. Burada diyor istemiyorsan riskli kararlar alma. Sen zaten bir büyüme dönemine doğru gidiyorsun diyor. Maneviyatın çok yüksek diyor. Önemli ayrıntılara odaklan. Hayatınla ilgili. Evet. Şimdi diyor ki aşk konusunda evet sen çok fedakar bir insansın. Böyle kendine yeni bir düzen oluşturmak istiyorsun aslında. Burada sezgilerin çok güçlü. Sezgilerine güven. Duygusal olarak birazcık kendini böyle yorulmuş, daha üzgün falan hissediyor olabilirsin diyor. Gizli düşmanların varsa bunlara dikkat et ve kendini diyor her zaman, zaten kendini güvende hissedeceğin zamanların içerisine giriyorsun ya. Sıkıntıları, güvensizlikleri hepsini bir kenara bırak, kendini daha güvende hisset. Evet, hadi bakalım bir de <clears throat> soru cevaplarımızı yapalım. Evet, hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi burada demiş ki Fethiye Salif. Eşim Ne? Eşim S aldattı mı? Fethiye demiş ki eşim S aldattı mı? Aldatmadı diyor. F var mı? F neyse yok diyor. Ben İkbal şimdi burada ben bundan bir şey anlamadım ki. Şimdi bak, şimdi sen bana bir şey sordun ama ben bu senin sorundan hiçbir şey anlamadım yani. Hiçbir şey anlamadığım için burada hayır dedi, evet dedi, bir şeyler dedi ama ben anlamadım yani. Soru da neyse. Evet, ben İkbal bahçem var, satıp ev alabilecek miyim demiş. Evet, satıp ev alabileceksin. Peki bu 2025'te mi? 2025'te mi olacak? Evet. Peki hangi ayda? Hangi ayda bahçesini satıp Haziran ayında. Okaner demiş ki miras evimiz satılacak mı? Evet. 2025'te mi satılacak? Evet. Peki bu miras olan ev ne zaman satılacak? Göster bize. <clears throat> Temmuz ayında satılacak diyor. Peki diyor ki erkek kardeşim sorun çıkartacak mı? Yani ilk başta belki biraz sorun çıkartabilir ama satılacak. Hatun Altun demiş ki bütün borçlarımı ne zaman bitireceğim? Hatun Altun'un bütün borçları 2025'te bitecek mi? Evet. Peki ne zaman bitecek? 2025 hangi ayda bütün borçları bitecek? Vallahi burada diyor ki Ekim, Kasım gibi bütün borçlarım bitecek. Mahmut yardım edecek mi demiş. Mahmut yardım edecek mi? Edecek. Arife Yanardağ demiş ki kızım ev alacak mı? Evet alacak. 2025'te mi alacak? Evet. <clears throat> Arife'nin kızı ne zaman ev alacak göster bize. Arife'nin kızı Ağustos gibi ev alacak. Üst komşumla mahkememiz var. Sonuç ne olacak demiş. Üst komşuyla mahkemede Arife Hanımlar mı kazanacak? Evet diyor bak. Karşı taraf mı kazanacak? Karşı taraf değil, siz kazanacaksınız diyor. Evet, sonuçta siz kazanacaksınız. Mert Reis demiş ki Mert Reis R ve M ne zaman barışacak? R ve M barışacaklar mı? Evet. Peki ne zaman barışacaklar? R, M Nisan ayında barışacaklar. Engeller kalkacak mı? Evet kalkacak. Nisan ayına kadar da barışacaksınız. Pınar demiş ki bu ayın 17'sinde iş görüşmem var. Olumlu olacak mı? Evet olacak. Peki benim için hayırlı mı demiş. Evet hayırlı. <clears throat> Saime Sevinç demiş ki İsnaf mahkemesinde davam var. Kiracı ile mahkemeyi kazanabilecek miyim? Evet kazanacaksın. Peki bu 2025'te mi? Evet. Peki ne zaman? Ne zaman bu mahkeme ve bu mahkemeyi ne zaman kazanacaklar? Mayıs ayında diyor. <clears throat> Peki demiş ki satılık tarlamız var. Bu 2025'te bu satılık tarla satılacak mı? Evet. Peki bu tarla ne zaman satılacak? Satılık olan bu tarla Eylül ayı gibi satılacak diyor.
Makaron Sweet demiş ki duruşmam olacak mı? Evet. 2025'te mi? Evet. <clears throat> Duruşma ne zaman? Duruşma diyor ki Mayıs ayı gibi. Gülfidan demiş ki büyük oğlum Temelli İstanbul'a taşınacak mı? Hayır, taşınmayacak. Şimdilik böyle bir düşüncesi yok. Eşim bu sene yönetime kazanacak mı? Kazanacak. Peki kazanırsa yapacak mı? Evet, yapacak. Oradaki evi satacak mıyız? Pek satılacak gibi görünmüyor. Peki köydeki tarlaya ev yapacak mıyım? Evet, yapacaksınız. Bu 2025'te mi yapılacak? Evet. Peki ne zaman? Köydeki tarlaya ne zaman ev yapılacak? Tarlalara ev yaptırıyorlar mı acaba? Ağustos ayı gibi diyor ama sanki benim bildiğim tarlalara ev yaptırmıyorlar ya. Hasan Bey demiş ki konuştuğum AŞ ile evlenecek miyim? 2025'te mi evlenecekler? Değil. 2026'da. Ne? Gors videolar. Gross videolar mı diyor? Ben Q dostum Azer beni işe dönmeme dostum Azer benim işe dönmeme yardım edecek mi demiş. Evet, edecek. <clears throat> Bana iftira atan, beni işten atanlar işlerinde çalışacaklar mı? Yani evet çalışacaklar diyor ama siz de işinize geri döneceksiniz diyor. Emre Ersoy demiş ki karım gelecek mi? Evet, gelecek. Karısı ne zaman gelecek? Karısı Nisan'da gelecek. Ben Ali'ye yola gideceğim. Miras bekliyorum. Miras gelecek mi? Evet, gelecek. 2025'te mi? Evet. Peki miras ne zaman gelecek? Miras Nisan ayı gibi gelecek diyor. Şazıl'la mutlu olacak mıyım? Evet, olacaksın. <clears throat> Biraz daha var soru. Bitti zannettik ama biraz daha var. Evet, telemarket. Ne bu böyle? Miraslık tarlam var, satabilecek miyim? Evet. Peki 2025'te mi? Evet. Peki ne zaman miraslık tarla? Miraslık tarla var ya, Nisan ayı gibi satılabilir diyor. Fatma İbrim demiş ki gelecek olan miras parası hangi ayda gelecek? Gelecek olan miras parası 2025'te gelecek mi? Peki bu miras parası hangi ayda gelecek? Çok güzel mi bilemem ama Mart sonuna kadar Nisan başı gibi gelecek diyor. Hadi inşallah. Nedriye demiş ki ben Nedriye, benim küçük kızım evlenmek istiyor mu? Evet. 2025'te mi? Değil. 2026'da. 2026'da. Makaron Sweet demiş ki duruşmam ertelenecek mi? Makaron Sweet'in duruşması ertelenecek mi? Hayır, ertelenmeyecek. Benim lehime sonuçlanacak mı? Evet, sonuçlanacak. Ben Ayşegül, köydeki arazi bu yaz satılacak mı? Evet, satılacak. Cennet Yörük demiş ki çocuğum olacak mı? Evet, olacak. Cennet'in ne zaman çocuğu olacak? Nisan'da.
Demek ki fal seninmiş Cennet. Sana bakmışız bugün falı. Sevim Polat demiş ki haklarımı alacak mıyım? Evet alacaksın. 2025'te mi alacak? Evet. <clears throat> Haklarını ne zaman alacak? Mayıs ayında. Gönül demiş ki Sedat evlenecek mi? Evet evlenecek. 2025'te mi evlenecek Sedat? Evet. Peki demiş ki Boran ne zaman hapisten çıkacak? Boran hapisten çıkacak mı? Evet. Boran ne zaman hapisten çıkacak? Boran 2025'te mi çıkacak hapisten? Boran 2026'da mı çıkacak? Boran ne zaman çıkacak hapisten, göster bize. 2026 Haziran'ında. <clears throat> Okaner demiş ki eşim yeni bir inşaat yapacak mı? Yapacak. Peki demiş ki hayırlı olacak mı? Olacak. İnşaatlar yapmıyorlar. Nedense böyle malzemeler falan mı acaba çok pahalı? Her şey çok pahalı biliyorsunuz değil mi? Hayırlı olacak mı demiş. Olacak. Sıkıntılardan kurtulacak mıyız? Evet kurtulacaksınız. Ben Erdal mahkemeyi kazandık. İstinafa gittiler. Bu mahkemeyi de kazanacak mıyım? Evet kazanacaksın. Ne zaman sonuçlanır? 2025'te sonuçlanacak mı? Evet. Peki ne zaman sonuçlanacak? Hangi ayda göster bize? Eylül diyor. Eylül gibi. Gülnara demiş ki ben de büyü var mı? Hayır yok. Filiz Akçay demiş ki eşimle 2025'te ev alacak mı? 2026'da ev 2026'da alacak. Gülhan demiş ki bu ay TOKİ'den evin anahtarını alacak mıyım? Alacaksın. Ömer işe girecek mi? Evet girecek. Evet canlar, bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bugün de kedili fallarda, <laughs> kedili fallarda size görüyor musunuz? Bu işte bizim sokaktan kurtardığımız minik kız. Çok değişik değil mi tipi? Bak, bak yüzüne bak. Hepsi şurada toplanmış. Şöyle minicik, minik. Adı da minik zaten. O minik kız. Evet, kendinize çok ama çok iyi bakın. Buradaki fallarımı <laughs> gördünüz değil mi? Dizdim sıraya, teker teker bakıyorum. Biliyorsunuz ben akşam bakıyorum soruları da cevaplayabilmek için. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.